Seninle sulh yapmak için kumarhanene geldim. Sana uzattığım eli geri çevirdim. Ve sen de bilirsin ki bu alemde büyüğün eli itilmez. Faturasını sen ağır ödedin. Ama her şeyi unutarak başın sağ olsun diyor. Ve ikimiz için de yeni bir sayfa açıyor. Sana tekrar elimi uzatıyorum.
Bize uzatılan hiçbir büyüğün elini geri çevirmedik. Biz sadece büyüklerden büyüklük bekledik. Büyüklerimiz bu eli öpeceksin diyorsa küçüklük edip öpeceğiz.
Tombalacı saat on altıda İstinye Yat Limanı'nda Orkide isimli yatla Kıbrıs'a hareket edecek. Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Hayırlı seyirler kaptan.
Size de.